Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 28 Haziran Salı, Kocaeli At Yarışı vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Kocaeli'de gün üzerinde 9 koşulu bir program vardı. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılayan, saat 7'de dördüncü koşuyla ikinci altılayan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılayan başlar. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar burada 3 numara The Life King Tolga Yıldız'la alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Bir rakip önereceğim. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2 numara Nisanur Hatırası'nı değerlendirebilir. 3 alternatif bankodur. Rakip 2 numara Nisanur Hatırası arkadaşlar. Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. Arkadaşlar burada 3 numara Long Play Kadir Tukaçoğlu'yla alternatif bankodur. 3 numara Long Play alternatif bankodur. Kadir Tukaçoğlu'yla. Önce rakibi 2 numara Çirkeleş. Arkadaşlar 3 numaraya güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği 2'ye versin. Daha sonra 4 numara Queen of Strat ve son olarak 1 numara Best of Fatoş diyeceğim arkadaşlar. 3 alternatif banko dedim. Rakip 2, 4, 1 dedim arkadaşlar. Saat 6.30'da 3. koşu. 1. altılı 3. ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar burada Urfa'da gelen 3 numara Gelmiş Fuat Banko diyeceğim arkadaşlar. 3 numara Gelmiş Fuat Banko'dur. Saat 7'de 4. koşu 2. altılı başlar. Handikap 15 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Burada atı 7 numara Pocket Ace Mertcan Çelik'le. Daha sonra 3 numara Suskun Prens. 8 numara Bir Maylak, 2 numara King of the Night, 1 numara Blenderende. Arkadaşlar 7, 3, 8, 2, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir oynayan arkadaşlarımız 4 numara Algoritma, 6 numara Robin Empire ve 2 aylık bir arası olsa, 77 günlük arası da olsa 5 numara Steel Empire sürprize değerlendirelim arkadaşlar. Saat 7.30'da 5. koşu. 1. atılgan 5. ayağıdır. Handikap 16, 4 yukarı Araplar, 1500 metre kum. Arkadaşlar burası zor bir koşudur. Bir sıralama vereyim ben buraya arkadaşlar. Orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için 7 at önerdim. Önereceğim daha doğrusu. Bir gün arkadaşımıza bir 5 at önereceğim arkadaşlar. Burada atın 5 numara canım verdim. Daha sonra 16 numara bu ata dikkat arkadaşlar. Efer. 4 numara Son Başak. 7 numara Buz Kralı. 10 numarayla Ekürdür. 8 numara Nerinoğlu. 9 numara Asteroid. 11 numara Şanslı Kafkas. 5, 16, 4, 7, 8, 9, 11 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 13 numara Sarrafşah, 1 numara Uçan Bilgin, 2 numara Ergüçlü, 6 numara Yeşil Kale, 3 numara Tekfur Tevfik ve 15 numara Memo Ağa'yı değerlendirebilir. Saat 8'de 6. koşu. 1. atlayan son ayağıdır. Şartı 4. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Burada atın 5 numara Tuğçe Görkem Ölçek'le. Daha sonra 3 numara Sultan Yel Tolga Yıldız'a. 1 numara Sultan Beşir. Arkadaşlar 5, 3, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 6 numara Haşmetli'yi de değerlendirebilir.
Saat 8.30'da 7. koşu şartlı 4 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar burada Petruccelli diyeceğim. 4 numara Petruccelli bankodur. Rakip yok mu? Var arkadaşlar. 8. koşuda bir alternatif bankom var. Şayet oradaki alternatif bankomu bank olarak değerlendiren arkadaşlarımız Petruccelli'nin yanına 5 numara Akani, 3 numara Kingsback'i değerlendirebilir. 4 numara bankoduk arkadaşlar. Rakip 5-3. Rakibi niye önerdim arkadaşlar? 8. koşuda bir alternatif bankom var. Şayet Petruccelli'ye güvenmeyen arkadaşlarımız 3 ile 5'i değerlendirebilir. Saat 9'da 8. koşu. Handikap 16. 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre kum. Bu da 5 numara Red Justin Mahmut Turan'a alternatif bankodur. 5 numara Red Justin Mahmut Turan'a alternatif bankodur. Bir çizgi çekelim arkadaşlar. Önce rakibi 6 numara Çevirmen. Daha sonra 3 numara Tivatlı. 1 numara Paramparça ve 2 numara Mühendis diyeceğim arkadaşlar. Saat 9.30'da 9. koşu. İkinci altılıdan son ayağıdır. Şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum. Burada ilk atım 8 numara Surşay'ını. Daha sonra 6 numara Koray. Arkadaşlar 8, 6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 8, 6. Bir gün arkadaşlarımıza Salı 5 Mayıs var arkadaşlar. Bir sıralama vereyim arkadaşlar. 3 numara Tahir Baba. 1 numara Eymen Ağa. 5 numara Gürgür Baba. 7 numara Rus Amat. 11 numarayla Ekürü'dür. 10 numara Esli geçti. 13 numara Özbil'den ve son olarak 14 numara Golden King diyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim Kocaeli üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak. Son ayakta 8-6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli arkadaşlar. 8-6. Bir gün arkadaşlarımız veya da iki bankoyla kurgu yapan arkadaşlarımız 3 numara Tayyip Baba, 1 numara Eymen Ağa, 5 numara Gürgür Baba, 7, 10, 13, 14, hatta 2 numara Ortaylı'da 2 bankoyla kurgu yapan arkadaşlarımız 2 numara Ortaylı'da değerlendirebilir. Arkadaşlar Recas'ın Altaç Banko'du. Recas'ın Altaç Banko'du. 5 numara. Önce rakibi 6 numara Çeymen'di. Daha sonra 3 numara Tivatlı. Daha sonra 1, 2'dim arkadaşlar. 4 numara Petruccelli Banko'dum arkadaşlar. Şayet burada Recas'ın banko atarsanız tek bankoyla kurgu yapan arkadaşlarımız 3, 4, 5'i yazabilirsiniz. Yarın büyük bir ihtimal arkadaşlar bu aldığım duyumlara göre 1 numara Pershing Press yarışa çıkacak. Petruccelli de AGF çıkar. Örneğin 3 numara yazarsanız tabi bu 1 numara Pershing Press çıktığı zaman yarışta çıkarsa örneğin 3 numara yazarsanız Petruccelli'de yazmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ona size söyleyeyim arkadaşlar. Rakip 5-4 5-3 dedim arkadaşlar. Petruccelli'ye güvenmeyen arkadaşlarımız 5'te 3'ü değerlendirebilirdik. Buraya 5-3-1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 6 numarayı değerlendirebilirdik Haşmetlim mi? Buraya çok at önerdim arkadaşlar. Biraz zor bir koşudur. Sıralama değil de mücadeleyle at alabilirsiniz. Birinci atlayan biraz daha kolaydır arkadaşlar. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Burası zor, zor bir koşu arkadaşlar. 7, 3, 8, 2, 1'di. Daha sonra 4, 6, 5 dedim. 3 numara gelmiş Fuat Banko dedim. 3 numara 6 Banko dedim. Önce rakibi 2. Daha sonra 1 ile 4'ü değerlendirebilirsiniz dedim arkadaşlar. 3 numara 6 Banko dedim. Bir rakip önerdim. 2 numara Nisan'ın rahatlasıdık arkadaşlar. Arkadaşlar ben koca üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut eden başarılı oluruz. Umut eden faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.